Evet arkadaşlar.
Evet. Kawashima'nın büyük olanını Fatih abi hemen bitmeden geldi. Dedi bana bir tane ver. Peki bunu niye böyle özellikle bu makineyi istedin? Daha önce birinde mi gördün? Yoksa
Geçen sene bir tane daha almıştık. Çok verimli olduğu için tekrardan aldık. Bitmesin diye erken aldık.
eyvallah. Yani şeyini gördünüz yani.
Aynen.
Faydasını gördünüz.
Faydasını gördük.
Benzinliden bin kat iyi.
Benzinli ağır olduğu için
Şimdi benzinli 7-8 kilo geliyor.
bu daha hafif. O ağır.
Bu yani kovayla birlikte tartmadım ama saf diyelim kovası 2 kilo 250 gram.
Kovalan 3 kilo.
Kovada 500 gram olsa diye 3 kilo geliyor.
3 kilo gelir.
Ama 3 kilo çift kollu bir de.
Evet.
Evet, bataryası da burada. 2 yıl garantisi var. Dediğim gibi abi her gün buradan yağlıyorsun.
Tamam.
Bir de 5 ton çay kırdın mı bir bakım alttan şanzımana yapılması lazım.
Tamam.
Ya kendin yapacaksın ya buraya getireceksin. O bakımda niçin önemli? Hem bıçakların yuvası var. Onlar açılmasın. Açıldığı zaman titreme yapıyor. Hem de eksantriği bozuyor. Önemli yani. Yanında da zaten şarj aletini verdik. Çantası da var. Tamam.
Teşekkür ettim o zaman.
Sağ ol. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Eline koluna sağlık.
Malın hayrını görün inşallah.
Sağ olasın.
İnşallah hiç ağzı durmaz.
İnşallah.
Çayın sonuna kadar.
Teşekkür ettim.
Bende bir tane var.
Evet.
Güzel reklam yaptık mı? Nasıl?
Evet, reklama, bu makinenin reklama ihtiyacı yok.
Yok anlamadım.
Bunun kokusunu alan gelir.
<laughs> Nasıl?
Ama teşekkür ediyoruz sana. <laughs>